Arkadaşlar bu kaka.
O da yok dedi. Niye dedim? Hani bir bayramda gidiyorum zaten falan.
Kaka yani bildiğiniz.
Dedi sen her bayramda gidiyorsun dedi. Gösteriyor. Hastalarına gidiyoruz, ölüde gidiyoruz, cenazede gidiyoruz.
Nasıl yapacağım?
Hasta oluyorlar hastaneye, her şeylerine gidiyoruz dedi. Onlar da bilmiyor gelmiyorlar.
Ay lamba.
Yani onlar bunun öyle büyük küçük de bir şey yok yani. Gidersen gelirler, gitmezsen gelmezler.
Normal bilmiyorlar da gelebilirler.
He. Ondan sonra
Nerede? Hı. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
Hani ev aldı dedi. Ben dondurma oraya koydum. O da tam o sırada oraya çıkmış. Ondan sonra diyor tam diyor arayacaktım diyor. Recep beni dedi ki hani anne yarın da gelir onlar bir şey olmaz. Hani daha arama bindi arabaya hani gittiler gibisinden. Ertesi gün oldu Samet amcaya gittik. Annesi de vefat etmişti ya yastığa ekmeği.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar ama
Hani şey dedim hani dedim hayırlı hep bir şey olmasın. E götürdü Allah razı olsun. Kalktık geldik. Acaba ben onların gelmesini beklemiyorum. Niye beklemiyorum? Çünkü dedim şey doğru dedim. Hani o bile büyük oldu.
tamamdır. Şunu ıslatacağım. Şöyle şu tarafa koyayım. Kına mı o be? Evet. Az önce kaka gibi değildi ama şimdi. Hadi. Lavaboya koyacağım. Bir dakika şunu da koyup geleyim. Hadi gidelim.
İkinci ameliyat oldu beraber gittik.
Anlayış bambaşka.
Telefon nerede?
Şöyle. Şimdi. Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Geçen günkü izlediğimde yarıda kalmıştım kardeşimin tabletinden onu izliyordum. Ve tuvaletim geldi, ben tuvalete kaçtım. <laughs>
Şimdi ağla bakın.
Neyse ben tuvalete kaçıyorum.
Bay bay aşkım. Hadi.
Ben dedi her bayram götürüyorum. Ondan sonra bir bayram çıksın gelsinler.
Arkadaşlar görüyoruz.
Niye gelen giden bizim buraya olmadı? Çünkü benim kaynanamlar burada, kaynatamlar büyük.
Büyük.
E şimdi hani oraya geliyorlar.
Evet.
E ben de oradayım zaten.
Anne beraber oynayalım mı?
Yani bak bize de öyleydi. Mesela biz ondan ölmeden önce, babaannem ölmeden önce bize değil gelen giden hep
Öyle yani.
Bam.
bir evde
Patlıyor patlıyor.
Yani ha.
toplanırlardı. Bütün gelinler de.
Beraber oynayalım mı?
Ya. Ana kakamı yapmışım. Orada kalmış. Bomba patlıyor.
Seni var ya öldürürüm. Evet, araba da var.
Arkadaşlar sinirlendim.
Sen bittin.
Ya dur, gel, gelir misin?
Ömer gel çarpışalım.
Bir gelir misin? Dur be. Burada
Elinlerden al, elinlerden, elinlerden.
bir durur musun? Bir dur.
Sen bittin.
Ya bir durur musun?
Ne?
2 dakika dur. Ya ne var bunda? Ya ne var? Ne var? Peki salak mısın falan filan.
Ya sen salak mısın?
Gülüyorsun. Arkadaşlar bu gülüyor. Bu korkmuyor arkadaşlar, tamam. Korkmuyorsun sen.
Evet, korkmuyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Allah Allah, şuna bir şey söyledim arkadaşlar. O. Git hadi. Gözüm görmesin. Nerede o kaka?
Nerede?
Burada. Sürpriz şaka.
Senin ne çektiğini şimdi anladım.
Ne çekiyorsun?
Kışkırtma.
Alakası yok.
Emin misin?
Eminim.
Gel çarpışalım.
Anladık galiba. O kaka nerede?
Ömer gel şöyle yapalım. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Kaka kayboldu arkadaşlar.
Ömer bak yeşil de var. Yeşil de var. Bak. Böyle yapıyoruz.
Arkadaşlar şimdi gidelim öbür tarafa. Arkadaşlar şimdi öbür tarafa.
Ömer ben neredeyim? Ömer ben neredeyim?
Şimdi kışkırtma.
Ömer ben neredeyim? Gel beni bul.
Peçeteyi ıslatacağım. O zaten ıslanacak şimdi.
Efendim neyi ıslatacaksın?
Ha?
Ne?
Arkadaşlara dedim.
Ha.
Peçeteyi ıslatacağım ve uzanınca uyuyacak zaten şimdi. Uykusu fena geldi. Tamam mı arkadaşlar? Bakıyorum. Sonra kalk üstüne bir su fışkırtacağım. Kalkacak. Böyle eline böyle falan filan yapacak. Fena olacak. Yüzüne peçete var. Islatalım. Sizi şöyle koyayım. Peçete çok almayacağım arkadaşlar. Yani çok lazım değil çünkü. Bakın şöyle.
Islattım. İğrenç. Ama şöyle biraz da şuna bir de krem süreceğim. Diyecek bu ne kokuyor be? Hep bu ne kokuyor? Hadi gidelim. Bir dakika arkadaşlar. 1, 2, 3 deyince oraya ışınlanın. 1, 2, 3. Berbat yatıyor. Cidden arkadaşlar berbat. Şu haline bakar mısınız? Böyle bir yatış görmedim hayatımda. Şimdi ne yapacağız? Bir tane tokatlayacağım, sonra kaçacağım. Diyelim. Uyanmadı. Bir daha vurayım. Arkadaşlar vurdum, uyanmadı, bir daha vuracağım. Uyanmıyor. Bir şey uyandı sanki. Gözleri böyle. Böyle olmuş.
Ay bu ne ya? Sen buna ne sürdün?
Bir şey sürmedim, bir bakayım. Aa, bunu sürdü.
Al.
O zaman işte var. Ama daha bitmedi. Yeni başlıyoruz. <laughs> Ne yapacağım ki? Buradan. Hadi gidelim şimdi. Sürekli önünden geçeceğim film izlerken. Hadi şimdi film izler. Arkadaşlar televizyon açtı. Zaten ses duyuyorsunuz da ne yazıyor? Ömer. Geçelim.
Hanım hanımcık bir kız. Çocuklara
Evet arkadaşlar, şu benim canımı çok sıkıyor. Şöyle koyalım işte. Ne oldu be?
Arabalar istiyor.
Bir dakika arkadaşlar. Sen izlemeye devam et canım. Bak ben seni geri aldım. Allah la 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 la. Anne.
Anam orada da Almancı bir şey patlayacak.
Önümden çıksana.
Vatanseverler. Kız tut
Hayır çık.
Çocuk arabalar istiyor. Arabalar.
Açmıyorum.
Biraz çok konuşuyor.
Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay.
Çok oldu.
Hadi sıradan başlasın.
Sen kışkırtma çekiyorsun.
Şimdiki videomuz çok komik arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Ne videosu çeksem mi? Ne çekeyim ki hiç bilmiyorum.
Çocuğa arabalar aç.
Açmıyorum. Bakalım kim gelmiş. Kim o? Aa, tamam tatlım. Bir şeyle meşgulüm. <laughs> Arkadaşlar şimdi seni buraya kilitleyeceğim. Açamıyorum. Tutuyorum. Gücü yetmedi. En sona bırakacağım onu.
Aa! Lan Ömer bir şey istiyor. Açsana.
Tamam gel hadi. Arkadaşlar.
Hadi de arkadaşlar de ki abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like basın. <laughs> Arkadaşlar duydunuz.
Arkadaşlar.
Büyüklere şahit olmanın eşsiz sevincinde.
Arkadaşlar ne olur abone olup beğenin. Şu Delal senden kurtulayım.
Seni var ya döverim. Ablana saygılı.
Dur. Açılmıyor. Lan kapı açılmıyor. Elim. Neyse. Vay bu arabalar ne güzel. Dur bir bakayım.
<laughs> Bu sefer ağır geldik.
Sen çok oluyorsun. Sen çok oluyorsun. Hava kırılma.
Arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam, bu son.
Irmak abinin topunu gördün mü?
Tamam, bitti bitti. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? İyilerdir. Acımadı ki. Arkadaşlar cidden videom acımadı. Cidden videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Irmak sonra kovayı sal abin şey yapsın.
Tamam.
O anahtarı versin.
Arkadaşlar bunu da kanalına abone olun.
Berkan Berkan anahtarını topunu soruyor.
Benden bir tane iyilik olsun. Tamam hadi. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepiniz bir daha yap. Bir daha. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar.